on beş ipucu hakkın var.
Hadi.
<laughs> Sakal.
Kıl.
Benzeri.
Bıyık.
Evet.
Ee, kolay.
Kolaysa bilseydin ilkinde.
Beni zorlaman gerekmiyor ama.
<laughs> Kalkan.
Kaş.
Evet.
Böyle olmaz ki, keyifsiz.
Böcek.
Hamam.
Fobi.
Araknofobiya. Ne alaka ki? Örümcek.
Evet ama geçti artık. Crocs.
Güneş. Genleşiyor güneşte.
<laughs>
Ya da büzüşüyor.
Eren biraz basit düşün ya. Of, parmak arası.
Terlik.
Evet.
Bu ne abi?
Ya bileceksin, on beş tane başka yolu yok yani.
Bilip mutlu mu olacağız böyle?
Ay. <laughs>
Hiçbir challenge yok. Gideyim mi?
Ha, gidemezsin. Zaman.
Saat.
Evet.
Ee, keyif almıyorum.
<laughs> Kalem.
Kağıt.
Hayır.
Defter.
Bir dur.
Ey, sıkıldım ya.
<laughs> Ben söylemem.
<laughs> Aşırı sıkıldım. Bu ne? Biraz beynimi yorman lazım.
Tükenmez.
Kalem.
<laughs> Zaten kalem birinci kelime.
Pardon.
Ya kendini verir misin?
Gitmek istiyorum. Çok basit, böyle oyun olmaz.
Gidemezsin. Of Eren ya.
Tam tükenmez. Kalem dedin, anlamadım ki.
Kalem dedim, tükenmez dedim. <laughs> Evet.
Mürekkep. Ee, umurumda değil.
Kaç oldu saymadım hiç ya. <laughs> Boka.
Çok kötü bir oyun bu.
<laughs>
Çok kötü bir oyun bu.
Sus. Deniz.
Dalga.
<laughs> O dalga. Korku.
Yüzmek. Kelime o da.
Deniz ve korkudan yüzmeyi mi çıkardın gerçekten?
Millet yüzmekten korkuyor.
Solungaç.
Balık. Ne balık?
Deniz, korku, solungaç.
Ha, köpke balığı.
Son.
Gideceğim.
Salata.
Sebze. Marul. Sıkıldım ya. İstemiyorum abi.
<laughs> Sen hiçbir şey yapamadın.
Çok kolay. Bunun zorlarıyla gel.
Kolay değilse köpek balığını niye bulamadın?
Sıkıldım orada oyundan.
<laughs> Ne?
İlgimi yitirdim.